Emre! Emre gelsene. Sana Dionysos'un hikayesini anlatayım bugün. Belki senin de sorup detaylandırmak istediklerin olur. Ne dersin?
Dionysos mu? Sabahın köründe mi? Ben hala rüyamda kahveyle şarap karıştırıyorum Ceyda. Ama madem konu tanrılardan açıldı, uykumu Dionysos'a feda ediyorum. Anlat bakalım.
Evet. Değerli dinleyicilerimizin yorumları bizim için çok kıymetli. Tabii sen sabah insanısın, uyuyorsun ama ben geceleri genelde tüm yorumları analiz ediyorum. Şarapla ilgili çalışmalar yapıyorum. İçeriklerle ilgili kurgular hazırlamaya çalışıyorum.
Benim için gece şaraptan çok yastık çağırıyor Ceyda. <laughs> Biliyorsun, sabahları erken kalkıyorum. Kadeh değil kahveyle başlıyorum güne. Ama bu kadar yorum arasında uykusuz kalmam gerekirse Dionysos'tan izin alırım belki.
Neyse neyse. Konumuz şarap. Konumuz Dionysos. Şimdi o kadar çok bilgili bir serüvene çıkacağız ki her adımı inanılmaz kıymetli. O yüzden vakit kaybetmeyelim hadi.
Başlayalım.
İki podcast'te de kendimi anlata anlata bitirememişim. O yüzden bunu telafi etmemiz gerekiyor öncelikle. Biraz mitoloji konuşacağız o yüzden. Kendimle de çokça bağdaştırdığım için bazı noktalarını bu hikayeyi aynı kendi hikayem gibi anlatacağım. Dionysos kim biliyor musun? Sadece bir Yunan tanrısı değil aslında. Biziz. Sektöre gönül vermiş herkes günümüzde onun bir parçası. Kimimiz hislerini, kimimiz matematiksel zekasını, kimimiz burun koku duyusunu, kimimiz de damağını almış. Ben kalbiyim bence. Yani mütevazı olamayacağım bu konuda. <laughs> Biraz beklettim sizi ama sebebini hikaye devam ederken anlatacağım. Peki sence sen sektörde Dionysos'u hangi özelliğiyle temsil ediyorsun?
Aslında hissettiğim çok şey var ama belki sen hikayeyi anlatmaya devam ettikçe içimden bir şey yükselecek. Dionysos'u tanımak biraz da kendini çözmek gibi. Ben de bölümün sonunda buna daha net bir cevap verebilirim.
Tamam, o halde başlıyorum. Araştırmalarımı yoğunluklu olarak Zühre İndirkaş'ın Dergi Park'taki Tanrı'nın Maskesi ya da Maskenin Tanrısı isimli makalesi üzerinden yürüttüm öncelikle. Hocamıza çok değerli makalesi için teşekkür ederiz. Dionysos şarabın tanrısı olarak bilinir ancak Yunan mitolojisinin detaylı incelemesinde bitkilere can özünü veren tanrı olarak bilinir ve döneminde asıl olarak maskeli tanrı, maskenin tanrısı, tanrının maskesi gibi kültlerle anılırdı.
Helen dünyasına diğer tanrılara göre çok daha geç giren ama hızla yayılan ve oldukça da karmaşık olan Dionysos, maske kültüyle özdeşleşmiş. İşte bu yüzden bu bölüm biraz karışacağız ama en az kaliteli bir kadeh kırmızı şarap kadar da zevk alacağız.
Şimdiden etkilendim biliyor musun? Peki nedir bu maske kültü Ceyda?
Dionysos'un ta kendisi. Aslında biz maske kültü veya Dionysos kültü nedir diye sorarken Dionysos kimdir demek istiyoruz. Yani daha felsefi <laughs> hali diyebilirim bunun için.
Peki kimdir Dionysos?
Diğer Olimposlulardan farklı, dışarıdan gelen, Pantheon'a aykırı düşen, hatta Yunanistan'ın zorla benimsediği bir tanrı Dionysos. Öyle mucizevi ki kendini kabul ettirmiş bir savaşçı bence. Dediğim gibi aslında Anadolu'daki ilksel halkın bereket bağışlayan, toprağı saygısıyla kutsayan bir doğa tanrısı. Tanrıların babası gök gürültüsü tanrısı diye bildiğimiz Zeus ve dünyada yaşayan bir ölümlü Prenses Semele'den doğdu. Her iki alemin de soyundan gelmenin bedelini çok ağır ödemiş. Bazı kaynaklarda Semele hamileyken katledildikten sonra Zeus'un baldırında büyüyüp doğduğu söyleniyor. Bazı kaynaklarda ise rüzgardan kırılmış bir çam ağacı içinde yaşadığına dair söylentiler var. Her iki ihtimalde de küllerinden doğmuştur aslında.
Peki neden hamileyken ölmüş Semele?
Çok trajik. Kıskançlıktan. Tanrıların kraliçesi olarak bildiğimiz, evlilik tanrıçası olarak da bildiğimiz aynı zamanda Zeus'un eşi Hera çok kıskanmış Semele'yi. Hele Zeus'tan hamile kalan bir ölümlü olmasını hiç hazmedememiş. Semele'yi cani bir şekilde katletmiş. Ancak Zeus güçlü oğlunu ölüme terk etmemiş ve Dionysos'u kurtarmış. Herhalde dünyalıları da Olimposluları da bu neşeden mahrum etmek istememiş. Ve Hera'nın kıskançlığını doğal olarak Dionysos'a aktarmış aslında.
Nasıl yani? Hera'nın kıskançlığı ile Dionysos'un nasıl bir alakası oluşmuş ki?
Olan minicik Sabi'yi olmuş aslında <laughs> Emre. Yani Hera Dionysos'un doğumuna izin vermiş. Ancak kıskançlığı hiç tükenmemiş. Daha henüz çocukken bir tuzak kurmuş ona. Bu tuzakla Dionysos koca bir çalılığın içine çekilmiş. Hera'nın buyruğu ile Titanlar çalılığın içindeki Dionysos'a saldırmışlar. Onun vücut uzuvlarından parçalara ayırmışlar ve çeşitli otlarla pişirip yemişler.
Yani parçalanıp pişirilmek mi? Cidden biri bu hikayeyi bana çocukken anlatmış olsaydı üzüm suyuyla bile vedalaşırdım. Vahşetin böyle sembolleşmesi insanı hem ürkütüyor hem de garip bir saygı uyandırıyor.
Bence de ama sen yine de ön yargılı olma. Çünkü mitoloji bu ya işte. Dionysos'un kanının aktığı yerde bir nar ağacı yeşermiş. Bunu gören babaanne Rhea da vücut uzuvlarını bir araya getirerek onu tekrar yaşama döndürmüş.
Evet Ceyda, ilk kısımda tüylerimi diken diken ettin. Peki ne olmuş Dionysos? Tekrar yaşama dönünce yani.
Maalesef diğer bitki tanrıları gibi kanlı bir şekilde katledilip tekrar doğmuş Dionysos. Mitolojide iki kez doğduğu söyleniyor. İlki ağaçtan veya babanın baldırından, İkincisi de Rhea'nın kurtarmasıyla. Ancak ben ikiden fazla olduğunu düşünüyorum. Yani hissediyorum diyelim. Tekrar yaşama döndükten sonra birçok bölgede yaşamış. Trakya, Frigya, Lidya, Yunanistan, Mısır bunlardan bazıları. Gittiği her yere neşe, mutluluk, kutlama ve şarap götürmüş. Asmaları yeşertmiş, üzümleri olgunlaştırmış. Yani Dionysos'un gittiği her yerde güneş bir farklı doğmuş anlayacağın. Ta ki Naxos adasına gidene kadar.
Evet, yeni bir kaos. Ne olmuş orada?
<laughs> Orada kötü bir şey olmamış. Oraya giderken Hera'ya yakalanmış. <laughs> Böyle gemide sakin sakin adayı keşfe giderken Hera yine salmış Titanları üzerine. Ama bu sefer başarılı olamamış. Dionysos'un bütün gemiyi asma yapraklarıyla kaplayarak Titanları alt ettiği rivayet ediliyor. Yani sağ salim varmış Naxos'a.
Oh, sonunda. Hera biraz rahat vermiş demek ki. Ama Titanları asma yapraklarıyla alt etmek mi? Yani hem savaş kazanıyorsun hem de gölge yapıyorsun. Gerçekten Dionysos drama ve doğanın tanrısı olmayı sonuna kadar hak ediyor yani. Peki sonra ne olmuş? Naxos'ta neler yapmış?
Kendini dinlemiş. Uzunca bir süre kendisiyle baş başa kalmış. Yani bir nevi inzivaya çekilmiş Naxos'ta. Tam dönmek üzereyken adada Kral Minos'un kızı Ariane'nin yaşamaya çalıştığını fark ediyor.
Bunu duymuştum. Ariadne sanırım. Atina kralı Theseus'un hayatını kurtardıktan sonra Naxos adasına terk edilmişti. Değil mi?
Evet, bambaşka bir hikaye Ariane'nin hikayesi.
Ama o terk edilmiş haliyle Dionysos'a umut olmuş. Çok aşık olmuş Dionysos. En az şaraba aşık olduğu kadar çok aşık olmuş Ariane'ye. Ve bu iki yaralı ruh Naxos'tan tek beden olarak çıkmışlar. Dillere destan bir aşk hikayesi. Muhteşem bir düğünle evlenmişler. Dionysos Ariane'ye düğün hediyesi olarak böyle ışıl ışıl 9 taşlı bir altın taç hediye etmiş. Karısını ölümsüzleştirip adını kazımak için tacı gökyüzüne fırlatmış ve o 9 değerli mücevher bugün de aşkın göstergesi olarak bilinen Kuzey Tacı takım yıldızı, yani astrolojik adıyla Corona Borealis'e dönüşmüş.
Bak şimdi. Hem terk edilip hem Tanrı ile evlenmek mi? Vallahi Ariadne bu devirde yaşasa storylerle ortalığı yakardı. Terk edildim ama Tanrı ile evleniyorum. Siz nasılsınız?
<laughs> Yani <laughs> şöyle demeyi tercih ediyorum. İkisinin de acılı, kederli hayatı sonsuza kadar mutlu bir evlilikle ölümsüzleşmiş Emreciğim. Ariane kendi kaderini değiştiren, terk edildikten sonra gerçek aşka ulaşan ve tanrıların lütfuyla bir ölümsüzlüğe kavuşan, aşkının gücünü ve bağını temsil ediyor. Dionysos ise doğaya verdiği can, yeniden doğan, her yönüyle doğaya yönelik olan, doğurtan ve patlatan gibi isimlerle anılan acılı ama neşeli, mutlu bir şarap tanrısı. Ariane'yi aşkıyla yeşertmiş ve sonsuza dek mutlu yaşamışlar. Hak ettikleri gibi.
Yani Ceyda bir yandan acılardan doğan bir aşk deyip içimizi titretiyorsun. Bir yandan da doğurtan ve patlatan Tanrı diyorsun. İçimizden kadeh fırlatmak geliyor. Ama gerçekten bu kadar acı, bu kadar tutku ve sonunda sonsuzluk. Dionysos sadece şarap değil, baya baya hayatın kendisi gibi.
Yani boşuna demiyoruz şarap sadece bir içki değil. Arkasında o kadar çok şey var ki göremediğimiz. Aktarmaya çalışıyoruz. Velhasıl kelam Emre, yüzyıllarca Dionysos ve bu şerefli aşk adına birçok törenler düzenlenmiş. Bu törenlerde Dionysos bir maske olarak betimlenmiş. Maske kültü insan tarafından yapılmış gerçek görünüş ve saygıyı temsil ediyor.
Bu maske kültünün etrafında kadınlar her şeyi canlandırma mantığında tiyatro benzeri, sanki gerçekmiş gibi oyunlar sergilemişler. Bu da günümüz komedya ve trajedyasının temellerini oluşturmuş. Tiyatro sembolündeki gülen ve üzgün suratın temeli de Dionysos aslında. Yani gerçek anlamda çok yönlü bir tanrı. Hera'ya hak vermek lazım.
Dionysos'un çok yönlü oluşu beni hep büyülemişti. Bir yandan isyan, bir yandan şifa. Ama en çok kalbiyle bağ kurduğum tarafı şu. O her şeyi dönüştüren tarafı. Acıyı keyfe, yalnızlığı coşkuya çeviren o hal. Sen kalbine benziyorum demiştin ya. Ceyda, işte tam bu yüzden.
Aşk işte. Yani Tanrımız Naxos'ta sevgili eşi güzeller güzeli Ariane'yi buldu. Bense Naxos'ta şarapla büyüyen aşkımı tanıdım. Hep diyorum ya benimki gönül işi diye. Gerçekten söylüyorum bunu. Yani gönlümle sevdim şarabı.
Ne diyebilirim ki? Dionysos'un hikayesi sadece mitoloji değil, hayatın ta kendisi gibi. Hem sev, hem yan, hem yeşer, hem çoğal. Ceyda, senin anlatımınla bu bölüm gerçekten şarap gibi aktı. Ve sanırım bu bölümü kapatırken söyleyebileceğim tek şey şu. Kadeh doluysa iç, dolu değilse hayal et. Ama ne olursa olsun, hikayeni Dionysos gibi yaşa. Coşkuyla.
Evet. O zaman ben bu podcast'i Euripides'in Dionysos'u konu edindiği Bakalar isimli ünlü trajedyalarından bir kısımla bitirmek istiyorum izninle. <laughs> O zaman yeryüzünde derelerde süt akar, derelerde şarap akar, bal akar. Yükselir sanki yerden Lübnan buhurunun dumanları. Bakos elinde kızıl alev saçan nateks, sihirli gür saçları rüzgarda. Koşturur peşinden dağlara düşmüş koraları ve haykırır, ruhları coşturan sesiyle. Hey bakalar koşun, koşun bakalar.
Bir masal gibi başlayan ve bir felsefeye dönüşen bu yolculukta Ceyda Ülker sayesinde Dionysos'un izlerini hem kadehimizde hem zihnimizde takip ettik. Dionysos sadece şarap tanrısı değil, aynı zamanda coşkunun, dönüşümün ve insanın içsel çatışmalarının da simgesi. Belki de bu yüzden bir kadeh şarap yalnızca içmek için değil, anlamak için de vardır. Bu bölümde büyüyle akıl arasında sıkışmış o ince çizgide yürüdük. Ve şunu fark ettik. Şarap bazen sarhoş etmez, bazen sadece uyandırır. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde yeniden buluşmak dileğiyle.